Merhabalar kıymetli arkadaşlar, ben Atilla Bozdoğan. Bugün Lichess.org üzerinden bir sual tahlil edeceğiz. Hemen değerlendirmeye geçelim. Bir piyon geride görünüyoruz. Merkezde üst üste piyonlarımız var. Yanlış saymadıysam 3, 6'ya 7. Diğer taşlar denk. Bu tip suallerde biliyorsunuz rakibi zorlayıcı bir şeyler yapmak lazım. Bir şah hamlesiyle, basit bir kale hamlesiyle vesaire falan başlamak doğru değil. Öyleyse fil H6 rahatsız edici olabilir. Hatta buna tek hamlesi piyon sürmek gibi, çünkü çatalla taş kazanırız. İlk bakışta öyle geldi bana, tabi bilmiyorum. Şah çekiyoruz. Kazanırız, evet. Piyonu kapatırsa belki farklı gelişir, bilemiyorum. Başka oynamaya namzet at C4 var. Bu da zorlayıcı bir hamleye benziyor ama hesaplamak lazım. Bir hayli karışık görünüyor. Bakalım başka bir şey olabilir mi? Başka da oynamaya değer ilk bakışta bir şey göremiyorum. Tabii olabilir. Bu ikisi üzerinden bir gidelim bakalım neler bulacağız. Fil H6. Şişledik. Öyleyse az evvel konuştuğumuz gibi fili kapatırsa hemen at C4. Mesela vezir D3 yaptı. Şah çekiyoruz. Sonra kalemizi kaçarız. Her şey yolunda gibi. Fakat böyle ilerler mi? Atımızı uzaklaştırıp fili almak gibi, fakat şah çekip ya da şah çekip mi diyelim? Tabii şah çekebiliyor muyuz? Şah kaçmış oluyordu galiba. 1, 2, 3, 4, 5. Şah çektik. Kaçtı. Kalemiz de tehdit altında. Piyon da sürülebilir. Fakat biz de rakibin atına saldıramaz mıyız? Burayı nasıl çözümleyeceğiz? Burada bir avantaj var mı yok mu? Şayet yoksa at C4'e geçeriz. Bir kez daha bakalım. 1, 2, 3. Bunu kabul ediyoruz. Tabi burada atlı da alamaz mıyım? Gerçi kalemi alırsa, kaleyi alırsa sakıncalı olur. Açarak şahlar var fakat fili de alır. Öyleyse biz fili alalım, şah çekelim. Kaçtığında Burada iyi bir hamle bulmalıyız. Evet, kaçtığında mat isteyelim. Şimdi kaleyi alamaz. Kaleyi kurtarmanın dolaylı bir yolu oldu. Piyon ilerlediğini kabul edersek. Şimdi nasıl devam edeceğiz? Buranın iyi olduğunu hissediyorum. Belki de atla falan şah çekeriz. Buranın iyi olduğunu hissediyorum. Biz diğerine bakalım. Belki daha net bir şey buluruz. Siyah iyi kalıyor gibi geldi bana. Her şeyi tam manasıyla göremesem de. At C4. Yine tehditkar bir hamle istiyorsak vezir D3 demeliyiz. Şayet mat istersek, tabi at da burayı gördüğü için mat edebiliriz, evet. Mat istiyoruz ama burayı nasıl tutacak? Piyon süremez. Şah çekip iki hamlede mat ederiz. Piyon süremez ama atı açar, fille tutar. Şayet fille file alırsak vezirle gelir, tutmaya devam eder. Sanki devamından bir şey çıkaramıyoruz. Öyleyse filleri değişsek bir yere varır mıyız acaba? Bir de ona bakalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi mat istiyorum. Tabii yine atı kaçarak orayı tutamaz mı? Tutabilir. Atı yine böyle kaçsa. Bunun devamı var mı? Aa, piyon sürsek at neticede tutuyor onu. Evet, artık koruyamaz. Böyle oynarsa buralardan bir şeyler çıkacak gibi ama üzerine sürmeli miyim? Hayır, vezir alır. Zaten süremiyorum. Ha, sürebiliyorum ama vezir alır. Bilemiyorum burayı nasıl görmek lazım. Tekrar daha berrak bir şekilde düşünmeye çalışalım. Fil H6'dan daha çok beğendim sanki. At C4'ü, at rakip hedeflere yakın olmalı derler. 1, 2, 3 demiştik, 4 demiştik ve mat istemiştik. Ha, bir dakika. Acaba hemen mi mat istemeliyim yoksa piyonu mu sürmeliyim?
Piyonu sürdük. Evet. Neden piyonu sürmeliyim? Çünkü at çekilince vezir C3 gibi bir imkan elde ediyor. Ama şu anda o imkanı elde edemez. Vezir istiyorum. Vezir mesela kale istesin. Şimdi vezir C4'ten mat istiyorum. Bu defa atı açıp da tutma imkanı kalmıyor. Piyon sürerse zaten malum buralardan ilerliyorum. Sanki her şey yerli yerine oturdu gibi. Bilemiyorum. Tekrar kontrole ihtiyaç var mı? Hızlıca bakalım. Son defa. 1, 2, 3, 4, 5 sürdüm. Daha tutarlı bir yere gidebilir mi? Kale istemek haricinde. Şah çekebiliyor mu? Hayır. Piyon var. Yani nereye giderse gitsin mat istiyorum. Tutamıyor. Böyle tutabilir sadece burayı. Fakat bedava bir at. Çatal atarsa şah çekerek yine ilerliyorum. İçeriye giriyorum. Öyleyse bakalım doğru mu? İlk hamlemiz güzel. İkinci hamle yine de kabaca bakalım mı? Neticede kale tehdit altında. Biz bunu aldığımızda ya kaleyi alırsa? Yine mat isteyerek ilerleyebilir miyim acaba? Ya bu pozisyonda tabii fille de şah çekmek var. Ama şahı rahatlıkla kaçar gibi. Ayrıca fil de rahat kalır burada. Atı açar açmaz çok rahat tutar. İçimden bir ses fille file al diyor. Gayet güzel. Az evvel konuştuğum gibi vezir B4 tamam bir mat hücumu fakat atı açarak orayı tutmak mümkün. Daha sonradan vezir C3'e koyar. Demek ki at buradayken hemen sürmeliyim. Evet. Başardık. Bakalım Stockfish bunun devamını nasıl gösterecek? Motorumuz açık vaziyette. Nasıl devam edebilir? Az evvel konuştuğum gibi biz tahlilini yapalım motor yüklenene kadar. İstedi. Böyle oynuyoruz. Mat istiyoruz. Tabii tutarlı bir hamle göremiyorum. Sadece bu var. Kaleye uzaklaşmak mümkün mü? Kaleye uzaklaşsak şah çekiş buraya kaçar. İkisine de bakalım. Böyle aldık. Kaleye alırsa? Kaleye alırsa nasıl bitiriyoruz? Böyle aldık. Bir hamlede mat var. Ve çaresiz mi? Piyon sürerse de buradan var. <clears throat> Evet. Mesela piyon sürdüğünü kabul edelim. Mat.
Başka türlü de zaten kurtulamıyor. Ne oynarsa oynasın. Evet, gayet güzel. Başka türlü nasıl olabilir? Kale uzaklaşsa alıyoruz. Kaçış. Şah. Burayı nasıl bitireceğiz? Şah çekiş kaçtı. Burası değil. Burayı görelim. Burası çok derinde kaldı. Burayı göremedik. Acaba bu mu? Evet, sanki bu. Sanki bu hamle. Piyon sürsek, bir öne oynadığını kabul edersek. Evet, tahmin ettiğim gibi motorumuz en nihayetinde geldi. Hemen gelmediği de iyi oldu. Biraz değerlendirme yaptık. Tabii kaleyi de çekersen olur diyor yukarıdan. Fakat bu piyon sürüşü nasıl kazandırıyormuş onu merak ettim. Değişmeden oynarsa tamam. Değiştiği zaman vezir düşer tabii ki. Değişmeden bir hamlesi yok mu? Vezir bir yere kaçsa. Tabii atı tutarak kaçması lazım. Bunu başaramıyor. Şu var. Aa, buna da buradan geliyor. Hatta şunlar da iş görür mü? Bunlar da iş görürmüş. Fakat şu da çok kuvvetli. Vezir çaresiz atın ayağında kaldı. Ve beyaz için net bir kayıp. Güzel bir sual tahliliydi. Değerlendirdik, inceliklerini anlamaya çalıştık. Bir başka sualde buluşmak üzere. Hoşça kalın.